Excel'in en çok kullanılan işlevlerin başında gelen eğer işlevi, şarta bağlı hesaplamalar yapmak için kullanılan, oldukça da güzel özelliklere yarayan ve Excel'de de çok sık başvurulan işlevlerin başında gelir. Eğer işlevinde bir şart vardır. Bir şart verirsiniz. Bu şarta bağlı olarak şartın gerçekleşmesi durumunda yapılmasını istediklerinizi ve yapılmasını istemediklerinizi formülasyon yaparak işlem yaparız. Şimdi şöyle yapalım. Tablomuzu öncelikle firmaya göre bir sıralayalım. Şuradaki tutar düzenimizi bozalım. Sıralamak için sağ butonu kullanalım. Tablonun içinde firma sütununda sağ buton sırala deyip A'dan Z'ye şeklinde sıralayalım. Şuradaki rakamlarımızın sıralama şeyi bozulsun. G4'e tıkladıktan sonra eşittir eğer deyip parantezi açtıktan sonra şartımızı vermemiz gerekir. Şartımız eğer satış tutarı 20.000'den büyük ise tutarın %10'unu alsın, değilse herhangi bir şey yazmasın, yerine 0 yazsın. Bunun için eşittir eğer yazdıktan sonra parantezi açıyorum ve şartımı veriyorum. İlk hücredeki değer şarta uysun uymasın. Burası önemlidir. Şarta uysun uymasın formülümüzü yazmak zorundayız. Eğer F4'teki değer büyük eşit 20.000 ise, F4'teki değer 20.000'den büyük ise F4'teki değerin çarpı 10 yüzdesini al, değilse 0 yaz. Formülümüz F4'teki değere gider bakar. 20.000'den büyükse %10'unu alır, değilse 0 yazar. Enter'a bastığınızda ilk değer F4'teki değer 20.000'den büyük olmadığı için 0 gelir ve bunu aşağı doğru çekerek diğer formülasyonu da uygulayabiliriz. Bakın 20.000'den büyük olanlar %10'ları alındı, diğerleri 0 olarak alındı. Şimdi değiştirelim. Bu dursun. Buradan tekrar eşittir eğer diyelim. Parantez açalım. Şimdi eğer tutar 20.000'den büyükse %10'unu alsın, değilse %5'ini alsın. Bunun için eşittir F4 büyük eşit 20.000 ise F4'ün %10'unu al, 10 yüzdesini al. Değilse F4 çarpı 5 yüzdeyi al. Büyük harf küçük harfin önemi yok. F4'ü büyük yazmışsınız, küçük yazmışsınızın bir önemi yok. Burada formül gider bakar F4'teki değer 20.000'den büyük ise birinci noktalı virgül ise anlamına gelir. F4'ün %10'unu alır. Değilse ikinci noktalı virgülde değilse anlamına gelir. %5'ini alır. Enter'a bastığınızda F4'teki değer 20.000'den büyük olmadığı için %5'ini aldı. Doldurma kulpuna çift tıkladığınızda da diğer hesaplamaların yapıldığını görürsünüz.
Eğer işlevini metinsel ifadelerde kullandığımız zaman dikkat etmemiz gereken nokta tırnak işaretlerini kullanmaktır. Örneğin ülkelere göre işlem yaparsak Rusya'ya yaptığımız satışlardaki satış tutarlarına %10 prim vermek istediğimizde eğer formülümüzü eşittir eğer parantez açalım. Ülke değerimiz C4 eşittir tırnak içinde Rusya, Rusya tırnağı kapatıyoruz ise metinsel olduğu için tırnak içinde yazdık. F4'ün çarpı 10 yüzdesini al. Değilse F4'ün çarpı 5 yüzdesini al. Yani Rusya'ya yaptığımız satışlara %10 prim verelim. Diğerlerine %5 prim verelim. Enter'a bastığımızda Rusya'ya yaptığımız satışların %10, diğerlerinin %5 olduğunu görürüz. Bakın burası Rusya olmadığı için %5. Rusya'ya yapılan satışlara bakalım. Bakın bunlar da %10 prim olarak alır. Eğer işlevinin genel olarak kullanımı bu şekildedir. Tek şarta bağlı işlemlerde eğer'i bu şekilde kullanabiliriz.